Herkese selamlar. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz için teşekkürler. IR güdümlü Atmaca kıyı savunma sisteminden başarılı atış. Roketsan tarafından geliştirilen IR güdümlü Atmaca füzesine kıyı savunma sisteminin ilk test atışı başarıyla gerçekleştirildi. Milli imkanlarla Roketsan tarafından geliştirilen Atmaca gemisavar füzesi, bu yıl içerisinde Türk Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edilmişti. Aktif radar frekans arayıcı başlığa sahip Atmaca füzesinin farklı konfigürasyonları üzerine çalışan Roketsan, yeni bir aşama kaydetti. Gerçekleştirilen test ile Atmaca silah sistemine, mobil sahil bataryası konseptinde kullanımına yönelik olarak kara aracından atış yeteneği ve koordinata hücum kabiliyeti kazandırılması sağlandı. Bu doğrultuda Roketsan, IR güdümlü olduğu tahmin edilen Atmaca füzesinin koordinata güdümlü atış testini başarıyla gerçekleştirdi. Roketsan Genel Müdürü Murat İkinci tarafından Mart 2022'de Savunma Sanayi ST yapılan açıklamada, Roketsan olarak kıyı savunma sistemi üzerinde çalışıyoruz. Kara Atmaca'nın yanı sıra çok kısa süre içerisinde Atmaca gemisavar füzesi üzerinden geliştirdiğimiz kıyı savunma sistemimizi hayata geçireceğiz. Bu doğrultuda kıyı savunma sistemimizde kullanacağımız görüntüleyici kızılötesi arayıcı başlığa sahip Atmaca füzemizin bu yıl içerisinde harp başlıklı atışını gerçekleştireceğiz ifadelerine yer verilmişti. IR başlıklı Atmaca gemisavar füzesine sahip kıyı savunma sisteminin ilk atışlı testi Sinop'ta gerçekleştirildi. Roketsan'ın bir diğer ürünü olan TRG-300 karadan karaya füze sisteminin silah sistemine benzer bir yapı üzerine inşa edilen kıyı savunma sisteminden atılan IR güdümlü Atmaca füzesi, deniz yüzeyindeki hedefi itinayla vurdu. Bu testle birlikte Roketsan, Türkiye'nin ilk IR güdümlü milli gemisavar füzesinin atış testini, yine Türkiye'nin ilk milli kıyı savunma sisteminden gerçekleştirmiş oldu. Savunma Sanayi ST tarafından edinilen bilgiye göre, IR güdümlü Atmaca füzesi ile şu ana kadar Atmaca projesi kapsamında elde edilen en yüksek hassasiyet değerine sahip vuruşlardan biri kaydedildi. Ayrıca Atmaca kıyı savunma sistemi, aynı zamanda Kara Atmaca karadan karaya seyir füzesi için de kritik öneme sahip. Kara Atmaca'da, Atmaca kıyı savunma sistemine benzer bir silah sisteminin kullanılacağı biliniyor. Kara Atmaca karadan karaya seyir füzesinin geliştirilmesine yönelik sözleşme, geçtiğimiz yıl Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı ile Roketsan arasında imzalanmıştı. Kara Atmaca, 250 artı kilometre menzilli RFIR güdümlü Atmaca gemisavar füzelerine kıyasla daha yüksek menzile sahip olacak. Daha güncel bilgiler için takipte kalın.